Şenol Karakaş'la Siyasetin Gündemi.
Herkese iyi haftalar. Yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Yarın 14 Mayıs seçimler gerçekleşecek. Çok büyük ihtimalle de <clears throat> AKP MHP koalisyonuna bay bay denecek. Bu bay bay bölümüne geçmeden önce yani sol içinde aslında 2015 seçimlerinden beri yaşanan bir tartışmaya ilişkin birkaç noktanın altını çizmemizin bir zorunluluk olduğunu düşünüyorum. Bu hani solun yükselen yıldızı olarak öne çıkan ve ittifakta olmasına rağmen Yeşiller ve Sol Gelecek Partisi'nden ayrı adaylar çıkartan, bunu ise çeşitli argümanlarla teorinin sağından solundan kopartılan tezlerle gerekçelendirmeye çalışan arkadaşların HDP seçmeninin, HDP oy veren kitlelerin niteliğine dair söylediği bazı rahatsız edici başlıkları değinmeye çalışacağım. Böyle HDP'ye oy veremeyip de bize oy verecek kitlelerden bahsediliyor. Bunlar muhtemelen milliyetçi insanlardan bahsediyorlar. Böyle konulardan bahsederken. Bir televizyon programında 24 Nisan anması ile ilgili konuşurken ama soykırım kullanmadık diye söyleyebiliyorlar. Hep bir hassasiyete hitap etmeye çalıştıklarını anlıyoruz bu arkadaşların. Yani böyledir. Parlamentoda güç sınaması yapmak isteyen hemen hemen bütün siyasi yapılar bu hassasiyetleri, hassasiyetlerinden de hemen hemen her zaman örneğin bizim hassasiyetlerimiz Ermeni soykırımı tanınsın diyenlerin hassasiyetleri, yüzleşme gerçekleşsin diyenlerin hassasiyetleri, halkların eşit koşullarda kardeşliği önemlidir diyenlerin hassasiyetleri değil, hep Kemalist, milliyetçi, ulusalcı Dolayısıyla HDP'ye biraz yabancı baktığı iddia edilen insanların hassasiyetleri oluyor. Bu hassasiyetler meselesinden uzak durmakta fayda var. Göçmenler konusu tartışıldığında da kahrolsun ABD, AKP, AB sloganı atıp göçmenler başımızın tacıdır ve herkese yetecek kadar da geniş bir toprak üzerinde yaşıyoruz diyemeyip yine bu hassasiyetleri zihnin arkasında koruduğunu göstermek sol adına çok doğru tutumlar değil. Onların milliyetçilerin hassasiyeti varsa başkalarının da bu milliyetçiliğe pek prim vermeyenlerin de hassasiyeti var. Bu mesele kadar önemli bir başka mesele de 2015 seçimlerinde zaten bazı HDP'li arkadaşların, önde gelen isimlerin ağızlarından kaçırdığı bu emanet oy tartışması da gündeme getiriliyor. Yani o kadar fütursuzca dile getirebiliyorlar ki bunu. Emanet oylar HDP'ye verilmişti. Şimdi bunu geri almanın zamanı. Ve biz böyle diyen insanlarla aynı ittifakta kardeş kardeş bir arada seçimlere giriyoruz. Emanet oy tam bir uydurma. Hiçbir kanıt olmayan, hiçbir bilimsel temeli olmayan ama Allah kahretsin HDP'nin %13'e yakın, 13 civarında oy almasını da başka türlü açıklamanın mümkün olmadığı bu arkadaşlarca bir uydurma. Başka partilerin aldığı oy, o partilerin hakkı ama HDP'nin aldığı oy mutlaka bunun bir emanet olması lazım. Yani HDP barajı geçebilmişse yine Batı'da yaşayan Türkiye'li sosyalistlerin emaneten verdiği, yüce gönüllülük yaparak verdiği oylar sayesinde barajı geçmiştir. Burada ne kadar çirkin bir tutumun alındığının fark edilmemesi ayrıca üzücü. Emanet oy falan değildi. Bekir Ağırdır'ın 2015 yılında bu seçimlerin arkasından Açık Radyo'da yaptığı bir programda söylediği gibi zaten oyların %10'u Kürtlerin kendi oyları, kendi özgün oyları. %1-2'lik oy da Türkiye'de yaşayan halkların eşit koşullarda kardeşliğini kendine dert etmiş olan, demokrasiyi kendisine dert etmiş olan, HDP'nin barajı aşmasında ırkçılığa ve milliyetçiliğe karşı özgürlükçü bir atmosferin yaratılacağını düşünerek HDP'ye oy vermiş olan, HDP'ye bugün oyumu vereyim barajı geçsin de yarın bu oyumu asıl layık olan Türk ulusalcı örgütlerine, partilerine veririm diye düşünmeyen insanlardan oluşuyor. O yüzden bu duygudan Sanki genç kitleler arasında 3 ay önce Zafer Partisi şimdi işte başka bir sol partiye bir moda akını oluyormuş gibi, insanlar moda olarak oy veriyormuş gibi, bugünün modası HDP'ye barajı açtırmaktır. Hadi şimdi biz bu stratejik oylarımızı buraya verelim, sonra geri alırız diye tek merkezden yürütülen, kontrol edilebilen bir %2'lik bir oy potansiyeli varmış. Bu sanki örgütlenmiş gibi böyle şeyler, analizler yapmanın ne kadar yakışıksız olduğunu anlatmaya aslında gerek yok. Ama sanki biraz anlatmak mecburiyetinde kalıyoruz. Bu HDP'nin aldığı oyları barajı geçmek için bizim gönlümüzden kopan ama aslında HDP'ye gitmemesi gereken oylar olarak tanımlamanın arkasında yatan zihin dünyasının Türk milliyetçiliğiyle hangi sınırlarda geçişkenlik yaşadığını da bu iddianın sahiplerinin bir sakin kafayla düşünmelerinde büyük fayda var. Çünkü bunu yapmadıklarında o savrulan pozisyonun çok iyi bir pozisyon olmadığını hatırlatmakta da fayda var. Buna sol literatürde çeşitli isimler veriliyor. Yani şimdi bu isimleri seçimden bir gün önce bu ismi vermeye gerek yok. Ama daha dikkatli, daha özenli ve hatta daha bilimsel tartışmalar yaparak bu türden iddiaları dile getirmek gerekiyor. Bu iddiaların aslı ve astarı yok. HDP'nin aldığı oylar emanet oylar falan değil. HDP'nin aldığı oylar Yeşiller ve Sol Gelecek Partisi'nin de 14 Mayıs'ta alacağı oylar bir mücadele geleneğinin sonucunda alınmış, hak edile hak edile alınmış oylardır. Altını çizmek istediğim birinci konu bu. İkinci konu ise elbette seçimler ve arkasından oluşacak iklim. Çok büyük ihtimalle Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Kemal Kılıçdaroğlu kazanacak. Yeşiller ve Sol Gelecek Partisi'nin desteğiyle de muhalefeti oluşturan siyasi partiler meclis çoğunluğunu kazanmış olacaklar.
Bu seçimlerde Erdoğan'ın yenilecek olması Erdoğan'la birlikte ana akım faşist partinin de devletin derin yapılanmalarının da cüretkar halleri bürünmüş olan çeşitli mafyavari örgütlenmelerin bazılarının da yenilmesi anlamına gelecek. Çünkü son dönemdeki bütün bu pervasızlıkların arkasında kendilerine siyaseten dokunulamaz imajını vermiş olmaları yatıyor. Biz en baştan beri bu seçimlerde bir yudum nefes için hep beraber bu toplumun büyük çoğunluğuyla beraber bir oh be diyebilmek için, iktidar bloğunun yenilmesi için, yenilip tarihin en berbat sayfaları arasına gömülmesi için oy vereceğimizi ilan ettik. Bu Cumhurbaşkanlığı seçiminde kimin kazanacağı, kimin kaybedeceği önemliydi. Şimdi bütün konuşmalarındaki normal bir seçim propagandasının sınırlarını aşan tuhaf açıklamaları biraz kontrolü kaybetmiş görmeleri nedeni de kaybedeceklerini anlamış olmaları çok büyük ihtimalle. Yenilmeye hiç olmadığı kadar yakınlar. Ama şöyle bir yanılsamadan kurtulmak lazım. Bu seçimi kazanacağı tahmin ettiğimiz Kemal Kılıçdaroğlu'nun ve seçimlerin aritmetik başarısının bir ürünü değil bu gelişme. Bunun arkasında yani Burjuva partilerin yan yana gelişinin ötesinde bir başka maharet var. Bu da OHAL koşullarında, OHAL'in ilanından itibaren bu toplumda bitmek bilmeyen bir direniş. Bu direnişin iktidarın istediği gibi at oynatmasını sınırlayan gücü, çok gözümüzde bazen göremiyor gibi olsak da muazzam etkisi geliyor. Yani iktidar bloğunun yenilgisinin ardında bu zor koşullarda direnen, eylem yapan, hakkını arayan, yasaklanan grevlerini grev yaparak aşmaya çalışan, mitingler düzenleyen, kamu çalışanlarından kurye işçilerine, metal işçilerinden sağlık çalışanlarına kadar bütün işçilerin direnişinin payı var.
Özellikle pandemi döneminden daha da net görmeye başladığımız sağlık çalışanlarının, tüm toplumun can güvenliği için kendi canını feda ederek çalışanların ama buna rağmen her gün iktidar bloğunun çeşitli sözcüleri tarafından aşağılanan sağlık çalışanlarının gücü var. Cinayetlere, şiddete, baskıya, tecavüze, günlük hale gelen katliamlara karşı yıl içerisinde defalarca meydanları dolduran, Jin Jiyan Azadi sloganlarıyla gücünü gösteren, sokaklardan milim geri adım atmayan kadınların direnişini görmek gerekiyor. İstanbul Sözleşmesi için verilen mücadeledeki ısrarı görmek gerekiyor. İktidar bloğu yeniliyorsa Kürtlerin direnişinin, belediye başkanları, vekilleri, üyeleri gözaltına alınan, tutuklanan Kürtlerin direnişinin gücünü görmek gerekiyor. Halklarında sürekli yalanlar üretilen, düşmanlaştırılan, defalarca linç girişimine maruz bırakılan, öldürülen ama buna rağmen yardıma muhtaç insanlar değil, Türkiye işçi sınıfının bir parçası olduğunu, bu toplumda tuttukları konumla gösteren, iktidarın bütün pazarlık aracı gibi kullanmak istemesine rağmen buna prim vermeyen göçmenlerin varlığı iktidar blokunun yenilmesinde önemli bir etken olarak ortaya çıkıyor. KHK'lılar biliyorsunuz OHAL döneminin başlarında medeni ölü olarak ilan edilmişlerdi. Barış imzacıları hakeza böyle ilan edilmişlerdi. Çalıştıkları alanlardan atılmıştı bu insanlar. Onların direnişi, mahkemelerdeki savunmalar, mahkeme önlerindeki toplanan irili ufaklı kalabalıkların mücadelesi, barış imzacılarının savaş karşıtlığı konusunda geri adım atmaması, öte yandan aşağılanan, yok sayılan, nefret öznesi haline getirilmeye çalışılan LGBT artıların direnişi, köyleri, dereleri, gölleri, ağaçları için bu inşaatçı mantığa karşı mücadele eden, zeytinliklerini korumak için jandarmanın baskısına meydan okuyan köylülerin, iklim aktivistlerinin, çevrecilerin direnişi, Soma'da bir başka facia tarafından kaybettiğimiz madencilerin arkasından verilen mücadelede direnen madenciler, onların gücü, çocukların istismar edilmesine karşı direnenler, mahkemelerde tuhaf iddianamelere karşı Muazzam savunmalar yapan binlerce demokratik avukatın verdiği mücadeleler, cumartesi annelerinin verdiği mücadeleler, insan hakları aktivistlerinin verdiği mücadeleler, bazen öldürülmeyi, bazen gözaltına alınmayı, kötü muamele görmeyi göze alarak haber peşinde koşan gerçek gazetecilerin direnişi, 19 Ocak'larda Hrant Dink'i anmaktan bir an bile vazgeçmeyenlerin mücadelesi, Ermeni soykırımını gündeme getirmek için çabalayanların, siyasal kutuplaşmaya karşı bir arada yaşamın önemini anlatanların mücadeleleri, göçmenlerle dayanışan aktivistlerin kurduğu ağların direnişleri, çok görünmese de zaman zaman göz ardı edilse de fakirden alıp zenginin cebine koyma mekanizması anlamına gelen bu ekonomik modelin eleştirisini yapan sosyalist iktisatçıların mücadelesi, hayvan hakları savunucularının mücadelesi, binlerce insanın katıldığı konserlerde sözlerini sakınmayan sanatçıların, şarkıcıların mücadelesi, yaptıkları teşhirler, ırkçı futbol taraftarlarına karşı, ırkçılığa karşı ses çıkartanlar, uzun yıllardır bazen düşük dozajda, bazen gür sesle haklarını ifade eden, haklarını kazanmak isteyen EYT'lilerin verdiği mücadele, sayısız mücadele AKP-MHP koalisyonunun istediği gibi at koşturmasını engelledi ve bugün büyük ihtimalle 14 Mayıs akşamı Erdoğan'ın alacağı ağır seçim yenilgisinde de ilk başta varlığı hissedilmeyen bu mücadelelerin çok ciddi bir önemi olduğunu görmek gerekiyor. Buna ek olarak birkaç dakika içerisinde 50 binden fazla insanın aramızdan kopmasına neden olan, bir doğal afeti kitlesel bir katliama dönüştüren siyasi mimari ve tüm bir sağcı ekonomik organizasyonun yarattığı yıkımı gözleyen insanların bir yandan da bu insanlar çok muazzam bir dayanışma ağını inşa etmeye başladılar. Dolayısıyla milyonlarca insanın sahip olduğu öfke de bu 14 Mayıs seçimlerinde iktidarın yenilgisinin köşe taşlarını oluşturacak. Bunu görmek gerekiyor gerçekten de. Bu ama aynı zamanda şu anlama geliyor. 14 Mayıs'ta hep beraber oh be diyeceğiz. Bir nefes alacağız. Bu nefes almaya herkesin ihtiyacı var. Ama yeni oluşacak iktidardan hiçbir beklentiye girmeden yeni oluşacak iktidarın eğer seçimi Kılıçdaroğlu kazandığı takdirde Kılıçdaroğlu'nun ile hiçbir pazarlığa girmeden, herhangi bir süre vermeden bütün bu ana başlıklarda, bütün bu son 5-6 yıldır bazen dip akıntısı gibi süren ama bu seçim döneminde giderek kendisini daha göstererek ifade eden mücadele başlıklarında tek bir adım bile geri adım atmadan, tek bir taviz bile vermeden, hiçbir şekilde bir ertelemeye girmeden 15 Mayıs günü direnmeye devam etmek gerekiyor. Biz uzun zamandan beri sandığı garantilemenin yolunun mücadeleden geçtiğini anlatıyorduk. Ama bu anlattığımız mücadeleler değil. Bunlar zaten kendi doğası gereği işleyen, dipten akan yeraltı nehirleri gibi olan mücadeleler. Bunu daha birleştiren, gösteren, milyonların hareketine çevirecek olan eylemlere ihtiyaç vardı. Seçimler nedeniyle bu eylemler ertelendi. Ama yine de öfke o kadar bariz ve büyük ki bu muhtemelen bu seçimleri muhalefetin kazanmasını sağlayacak olan şey de bu. Bu aynı öfkeye, aynı kazanma kararlılığına bütün bu mücadele bileşenlerinin işçi sınıfının henüz bu neoliberal saldırganlığa karşı gümbür gümbür bütün örgütlerini birleştirerek yanıt veremediği koşullar olduğunu bilmemize rağmen işçi sınıfının mücadelesinin etrafında birleştirebileceğimiz bir büyük platform olarak bakmak ve seçimlerden önce söylediğimiz kimi dışlıyorsanız hepimiz oyuz sloganını hemen seçimlerden sonra da dışlamaktan vazgeçin, kimi dışlarsanız hepimiz o olmaya devam edeceğiz diyerek dile getirmekte büyük fayda var. Hep beraber büyük bir nefes alıp aldığımız bu nefesi yeniden sistemin bütün kalelerine karşı örgütlemek atacağımız en doğru adım olacak. Herkese şimdiden kolay gelsin.